İsrail'in kullanat politikası yeniden devrede, bu defa HTŞ'nin raf ömrü bitti. BOP planı gereği olan süreç devam ediyor. Esad rejiminin devrilmesiyle Suriye'ye huzur ve barış geleceği hesabı tarihin en büyük yalanlarından biri olarak çöktü. İlk etapta kafa kesen adamlar medya operasyonlarıyla parlatılan HTŞ, Batı ve bölgesel aktörlerce meşrulaştırıldı. Şimdi ise İsrail füze yağmuruyla tasfiye kararını duyurdu. Büyük Orta Doğu Projesi aktif ve Suriye için kötü günler bitti, çok daha kötü günler başladı. Geçtiğimiz gün İsrail Hava Kuvvetleri'nin Şam'daki Genelkurmay binasını yerle bir etmesi sıradan bir saldırı değil, bölgesel dizaynın final perdesinin açılışıydı. Roket atışıyla birlikte HTŞ'nin ömrünün dolduğunu gösteren bu hareket İsrail'in kullanat politikasının tipik bir yansıması. Netanyahu'nun 48 saat önce Dürzilere yönelik katliamlara son verilmezse ağır bedel ödeneceği uyarısı bu kez boş çıkmadı. Binanın içindeki 4 üst düzey HTŞ komutanının füze isabetiyle buharlaşması Colani'nin artık İsrail için harcanabilir statüde olduğunun resmi kanıtı. Saldırı anında canlı yayın yapan Suriye Devlet Televizyonu'nun arka planında beliren dev patlama bulutu sadece bir binayı değil, aynı zamanda BOP'un kontrolsüz kaos aşamasının sonunu simgeliyordu. Gördüğünüz gibi yine özel bir içerikle karşınızdayım ve kitabın orta yerinden konuşuyorum. Bu videoyu izlediğinizde Suriye'de hemen yanı başımızda ne dolaplar döndüğünü çok daha net görebileceksiniz. Her zaman olduğu gibi sizlerden ricam abone olmanız, bildirim zilini açmanız ve videoyu beğenerek bana destek olmanız, yapan bütün dostlara da samimi teşekkürlerimi sunarım. Evet, İsrail'in kimine göre sürpriz, kimine göre de beklenen bu saldırısının stratejik kodları Suveyda'daki Dürzi direnişinde saklı. İsrail'in Golan Tepelerindeki 150 bin Dürzi vatandaşı Netanyahu'ya iç baskı yaparken Mossad ajanları Dürzi ruhani lider Hikmet el-Heciri ile Ürdün sınırında kritik görüşmeler yürütüyordu. HTŞ'nin Dürzi köylerine Bedevi milisleri saldırtması ve devlet gücüyle bastırma girişimi İsrail'in kırmızı çizgisine basmıştı. İbranice acı dolu dayaklar başladı anlamına gelen atılan tweetle beraber bu hesaplaşma start aldı. İsrail ordusunun paylaştığı görüntülerdeki askeri hassasiyet, hedef alınan binanın 27 dakika termal takibi bu operasyonun basit bir terörle mücadele hamlesi olmadığını, uzun süredir planlanan bir tasfiye olduğunu kanıtlıyor.
İçerideki 3 üst düzey HTŞ komutanını tam 27 dakika boyunca termal olarak takip edip ondan sonra vurup imha ediyorlar. Gerçekte olan BOP'un ikinci dalga senaryosunun devreye girmesi. İlk aşamada Esad'ı zayıflatmak için beslenen terör örgütleri ikinci aşamada bölgeyi bölecek etnik haritaların çizilmesi için temizleniyor. Davut Koridoru projesi, yani İsrail sınırından Fırat'ın doğusuna uzanan tampon bölge için Dürziler şimdi kullanışlı müttefik, HTŞ ise atılacak enkaz statüsünde. Keşke başka birileri de bunu anlasa ya, neyse. Bu senaryo 2011'de Dera'da başlayan sürecin perde arkasındaki gerçek amacı da ortaya koyuyor. O dönemde özgürlük savaşçıları diye sunulan grupların ilk işi Suriye'nin İsrail sınırındaki hava savunma bataryalarının koordinatlarını Mossad'a sızdırmak olmuştu. Bugünkü saldırı o ihanetin bir meyvesidir. Suriye'nin parçalanma haritası artık netleşti. Kuzeyde ABD destekli Kürt koridoru, güneyde İsrail kontrollü Dürzi bölgesi ve ortada Şam'da kukla bir HTŞ yönetimi. Saldırı sonrası Kürt siyasi figürlerinden gelen Mazlum Abdi Suriye Cumhurbaşkanı olma çağrıları da tesadüf değil. ABD'nin Tenef üssü ile İsrail'in Suveyda'daki askeri koordinasyonu Fırat'ın batısını ve doğusunu birleştirecek bir köprü inşasına da işaret ediyor. Trablus-Şam limanındaki Türkiye hamleleri de bu denklemin kritik bir bileşeni. Lübnan kaynakları da Türk istihbaratının liman hinterlandındaki terk edilmiş petrol rafinerisi ve boru hatları için harekete geçtiğini doğruluyor. Bu hamle İsrail'in Davut Koridoru'yla ABD'nin Kürt koridorunu birleştirme planına karşı Ankara'nın stratejik sigortası olarak okunmalı, umarım başarırlar. Bölgede kimin ne zaman tasfiye edileceğinin kararını Washington ve Tel Aviv'in verdiği bu satrançta HTŞ'nin düşüşü yalnızca bir domino taşının devrilmesi dostlar. Suriye'deki tüm aktörlerin raf ömrü İsrail'in jeopolitik ihtiyaçlarıyla sınırlı. İsrail Dışişleri Bakanlığı'nın bölgesel istikrar için yeni modeller açıklaması ve ABD 6. filosunun Doğu Akdeniz'e aniden kaydırılması bir sonraki hedefin Lübnan veya İran destekli güçler olacağının da işareti durumunda. Colani'nin yıkıntılar arasında topraklarımızı savunacağız deme çabası askeri gücünün %70'ini kaybettiği gerçeğini de gizleyemiyor dostlar. 2011'de Dera'da başlayan devrim Atmacasının son perdesinde İsrail'in verdiği mesaj kristal netliğinde. Sizi Esad'a karşı besledik, doyurduk, hastanelerimizde tedavi ettik, para verdik, silah verdik. Ama bölgesel projelere engel olmaya geldiğinizde tuvalet kağıdı gibi silinir, harcanırsınız. Dürzilerin Spike roketleri ve Kürtlerin Amerikan zırhlıları arasında sıkışan Şam artık uluslararası güçlerin kullanat politikalarının laboratuvarından farksız vaziyette. Suriye'ye barış getireceği vaadiyle başlatılan kanlı oyunun sonunda ülke İsrail'in Davut haritasıyla ABD'nin Büyük Kürdistan projesinin çakıştığı bir mezarlığa dönüşmüş durumda. BOP'un aktif olduğu bu aşamada Suriye halkını bekleyen tek şey kötünün daha kötüsü. Bu bombardıman sadece bir binayı değil, uluslararası hukuk ve insani değerlerin son kalıntılarını da yok etti. Şam'da yükselen toz bulutları Orta Doğu'da yeni bir savaş çağının da habercisi oldu. Bakın, saldırının şok dalgaları Beyrut'tan Bağdat'a kadar geniş bir bölgeyi etkiledi. Lübnan Dürzi lideri Velid Canbolat'ın saldırı sonrası Suriye'deki kardeşlerimizin direnişi meşrudur açıklaması İsrail Dürzi İttifakı'nın resmi onayı sayılır. Ürdün ise sınıra ek askeri birlikler yığarken ne gereği varsa Irak'ta Haşdi Şabi milislerini alarm durumuna geçirdi. İran'ın sessizliği ise biraz düşündürücü. Tahran yönetimi Şam'daki vuruşa tepki vermek yerine Humus'taki askeri depoları boşaltıyor. Bu hamle İran'ın HTŞ'nin çöküşünü öngördüğü ve kalan güçlerini korumaya aldığı şeklinde de yorumlanabilir. Rusya'nın Soçi'deki acil toplantısından çıkan bölgesel istikrara vurgu içeren belirsiz açıklaması ise Moskova'nın da bu oyunda kenara itildiğini gösteriyor dostlar. Tüm bu gelişmeler BOP'un nihai aşamasının temel karakterini de ortaya koyuyor. ABD-İsrail ekseninin mutlak kontrolü. Ankara'nın Trablusşam limanındaki hamlesi de bu nedenle hayati derecede önem taşıyor. Türkiye, İsrail'in petrol hatlarını kontrol etme planına karşı Lübnan'daki nüfuzunu kalkan olarak konuşlandırıyor. Fakat bu hamle riskleri de beraberinde getiriyor. İsrail Savunma Bakanı Yoav Galant'ın bölgedeki tüm yasa dışı askeri varlıklar temizlenecek uyarısı Türkiye'ye gönderilmiş bir ihtar olarak da okunmalı. Ben hükümetin de böyle baktığını düşünüyorum. Elbette karanlık senaryolarda giderek somutlaşıyor. İsrail Genelkurmay'ının Kuzey Kalkanı projesi Lübnan sınırına 40 kilometre derinliğinde bir işgali öngörüyor. Bakın burası önemli.
ABD'nin Kürt bölgesindeki Rimalan üssüne de füze savunma sistemleri yerleştirmesi ortalığın çok daha kötüye olacağının en büyük işaretleri. Suriye Merkez Bankası'nın da saldırıdan hemen sonra altın rezervlerini Lazkiye'ye taşıma girişimi rejimin çöküşünün beklendiğinin ispatı. Dürzi lider El Heceri'nin İsrail'le yaptığı gizli anlaşma, Suveyda'nın özerk statüsüne alınması ve İsrail şirketlerinin maden işletme imtiyazlarını gündeme alıyor. Bu anlaşma hayata geçerse Suriye'nin güneyi fiilen İsrail'in ekonomik arka bahçesine dönüşecek. Suriye halkına gelince de Birleşmiş Milletler verileri ülke nüfusunun %85'inin yoksulluk sınırı altında yaşadığını, 12 milyon kişinin açlık tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu gösteriyor. İsrail'in istikrar söylemi altında yatan bu gerçek, bu insanların kaderinin büyük güçlerin masa başı hesaplarına feda edilmesidir. 2011'de umutla sokaklara dökülen Suriyelilerin trajedisi, küresel emperyalizmin çarkları arasında öğütülmüş olmaktan ibaret. Şam'daki yıkıntıların üzerine düşen toz bulutu tüm Orta Doğu'nun geleceğine karartılmış bir peçedir. İzlediğiniz için teşekkürler.